Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte yeni karakterimiz Hank de geldiğine göre yeni yaz güncellemesine çok az bir vakit kaldı. Ve bugün ilk teori videomuzla karşınızdayım. Yani sezon on dokuzun ilk teori videosu olacak. Bugünden sonra inşallah Brawl Stars detayları, Brawl Stars gizemleri, yeni güncellemede gelebilecek yeni özellikler tarzı bir sürü içerikler üreteceğiz. Zaten dünkü videomuzda da beş yüze yakın like gelmiş arkadaşlar. Bu videoda yine beş yüz like gelirse ve yarına kadar inşallah elli altı bin abone olabilirsek yeni güncelleme hakkındaki videolar devam edecek. Mesela bugünkü videomuzda yeni güncelleme ne zaman gelecek ya da gelebilir, yeni karakterimizin mekaniği nasıl olabilir, kaç tane gelebilir ya da yeni karakterimiz hangi güçler olabilir gibi ya da güncellemede neler gelebilir ve kutular nasıl olabilir gibi şeyler deneyeceğiz ve aslında bayağı bir şey konuşacağız arkadaşlar. Bu videoda güncelleme hakkında her şey konuşacağız diyebiliriz. Evet, videomuzun ilk konusu yeni güncellememizin tarihi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Haziran ayındayız ve takvimimizi görebiliyorsunuz. Peki sizce bu yeni güncelleme ne zaman gelecek? Şimdi benim çok kuvvetli bir tahminim var ve muhtemelen bu tarihte gelecek. Öncelikle yeni sezonumuz yirmi dört gün sonra başlayacak arkadaşlar. Yani e, otuz Haziran olan sanırım. otuz Haziran'da yeni sezonumuz başlayacak ve sezon on dokuz yaz güncellememiz başlamış olacak bu şekilde. Biliyorsun yaz güncellemeleri genellikle oyunun en iyi güncellemeleri oluyor. Çünkü genellikle oyunun en sevdiğiniz güncellemeye sorduğun zaman yani benim mesela yaz güncellemesi arkadaşlar. İkinci sezon çok güzeldi mesela bence Surge'ün güncellemesi ya da yedinci sezon dinozorların yazı da gayet güzel bir güncellemeydi. Biliyorsunuz ki Brawl Talk'larımız genellikle hafta sonları geliyor ve yeni sezonumuz iki Temmuz'da başlıyorsa iki Temmuz'dan önceki son hafta sonu da ayın yirmi dördü ve yirmi beşi olur arkadaşlar. Yani yüzde doksan dokuz ihtimalle yeni Brawl Talk'umuz muhtemelen ayın yirmi dördü ya da yirmi beşinde Brawl Talk'umuz gelir diye düşünüyorum. Yani küçük bir ihtimal ayın on yedisi de on sekiz olabilir ama hiç zannetmiyorum arkadaşlar, çünkü bayağı uzun bir süre kalıyor. Yani ayın on yedi ya da on sekizi ise bundan bir hafta on gün falan oluyor. Ama Brawl Talk'umuza ben halen böyle iki haftalık bir süreç kaldığını düşünüyorum ve bu iki hafta içerisinde e, Brawl Stars'ın Twitter sayfasında gizemli detaylı fotoğraflar paylaşılır diye düşünüyorum. Belki yeni karakterimizi gösterirler, belki yeni güncelleme hakkında e, teaserlar verirler. Çünkü en sonki güncellemeler biliyorsun mesela Artie'nin geleceğini fotoğraftan görmüştük ya da değişik. Aa, küçük bir tane karakter vardı lan oğlum, şimdi aklıma geldi. Demek o Hank miydi lan? Evet arkadaşlar, ekrana koyuyorum bakın, orada minik bir tane karakter vardı. Bak şu anda kapak fotoğrafı aklıma geldi. O demek Hank miydi lan? Evet arkadaşlar, videoda gizem çözdüm galiba. Bu karakter Hank olabilir. Şu anda tam emin değilim ama vallahi arkadaşlar bu hesapta yoktu ama bunu da buradan söylemiş oldum. Demek ki bizlere aylar önce gösteren bu fotoğraftaki karakter de muhtemelen Hank'miş arkadaşlar. Yani dediğim gibi zaten her videoda diyorum gizem videolarını zaten bizlere bir karakter fotoğrafta gösterilirse ya bir ay sonra ya bir yıl sonra boyası çıkıyor zaten gördüğünüz gibi. Ve ilerleyen zamanlarda yine fotoğraflarda böyle karakter, kostüm tarzı şeyler paylaşılırsa onlara da bakacağız videolarımızda. Yani yani Hank'i de arkadaşlar bu şekilde öğrenmiş olduk. Yani şimdi daha mantıklı geliyor tabii ki her şey. Neyse, e, yeni güncelleme tarihi konusunu geçtiğimize göre sıradaki konumuz yeni karakterimizle alakalı. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki her Brawl Pass sezonunda olduğu gibi yeni bir kromatik karakterimiz gelecek. Bunun haricinde ikinci bir karakter gelir mi? Ben pek sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü yaz güncellemelerinde zaten genellikle tek karakter geliyor sanırım. Yani çoğunlukla tek karakter geliyor. Aynı zamanda en sonki güncelleme zaten iki yeni karakter gelmişti. Bu güncelleme iki karakteri birden gelme olasılığı düşük. Aynı zamanda bu güncelleme zaten Bir sürü şey birden birden geliyor arkadaşlar güncellemede. Koca bir yaz boyunca başka güncelleme gelmiyor. Ama yine de bayağı büyük bir güncelleme olacak. Ama ben ikinci karakter geleceğini pek düşünmüyorum arkadaşlar. Bir tane kromatik karakterimiz olacak. Gelirse de hangi üçlüye gelir? Bence arkadaşlar dinozorların yazı üçlüsü, yani Buzz'ın üçlüsüne gelir. Nedenini söyleyeyim çünkü arkadaşlar üçlü açılalı kaç yıl oldu? Yani yedinci sezonda geldi Buzz ve şu anda on dokuzuncu sezona girdik. Halen bir karakter gelmedi arkadaşlar dinozorların yazı üçlüsüne. Yani o Jurassic Park üçlüsünde tam bilmiyorum ama o üçlüye halen bir e, karakter gelmedi. Yeni açılan üçlüler bile doldu. Mesela otuzun üçlüsünde de hiçbir karakter yoktu. Ama Hank geldi arkadaşlar ve şu anda Derin Deniz Savaşı üçlüsünde bile iki tane karakter varken ondan daha önce açılan üçlü halen tek karakter var. Yani o oyunda tek karakter olan üçlümüz sanırım sadece bir tane kaldı. Bir iki tane kaldı. Onlardan bir tanesi Buzz'ın üçlüsü. Bence arkadaşlar bu güncelleme yaz güncellemesi olacaksa ve en sonki yaz güncellemeden biri olan Buzz'ın üçlüsü bir karakter gelir düşünüyorum. Artık can kurtaran karakter gelmişti. Artık yüzü karakter mi gelir, işte değişik karakter mi gelir, onlara bakacağız arkadaşlar. Ama bence büyük bir güncelleme olacak. Yeni karakterinizin mekaniği nasıl olabilir bilmiyorum. Yakın zamanlarda atıcı karakter geldi Willow olarak. Tank karakteri zaten Hank daha yeni geldi arkadaşlar. Keskin nişancı da geldi. Yani artık oyuna yeni bir mekanik bulması gerekiyor. Ben zaten e, yarın bir gün arkadaşlar bir eleştiri videosu yapmayı düşünüyorum. Çünkü oyunda çok fazlasıyla tekrar eden bir karakter sorunu var. Yani mekaniklerin hepsi birbirine benziyor. Mesela yeni gelen karakterimiz Hank şu anda Jackie ve Amber'ın karışımı bir şey. Amber arkadaşlar mesela sürükleyerek e, yani basılı tutarak ateş edebiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar yine Amber'ın mantığı var ve Jackie gibi üç yüz altmış derece bilen bir karakter. Ultisi zaten Rico'nun arkadaşlar aksesuarının değişmiş versiyonu. Mesela diğer bir karakterimiz Willow. Bu arada Willow benim arkadaşlar çok sevdiğim bir karakter. En sevdiğim iki karakterden biri diyebiliriz ama Willow'un atışı Barley'in atışının neredeyse hemen hemen aynısı arkadaşlar. Bir arada bir yeşil renk farkı var. Yani biri yeşil biri mavi. Arada çok az bir fark var. Ultisi tamam, ultisi özgün ama yani atışları Barley'e çok fazla benziyor. Diğer gelen karakterimiz Maisie. Ultisi Gale'ın e, Jackie versiyonu <laughs> diyebiliriz yani. Gale gibi ittiriyor ama Jackie gibi üç yüz altmış derece onun ultisinin, yani Jackie'nin ultisinin geri tepen versiyonu diyebiliriz arkadaşlar. Karakterlerin mekanikleri baya benziyor. Yani artık özgün hiçbir karaktere belki de benzemeyen bir mekanik gelirse bence iki yeni karakter, üç yeni karakter geleceğine bir tane gelsin ama çok özgün bir karakter gelsin. Bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Yeni gelecek olan karakterimiz de bence bu şekilde gelirse çok daha güzel olur. Diğer bir konumuz yeni güncellemede gelecek diğer şeyler. Yani yeni karakter falan değil. Zaten yeni karakterde yeni kostümdür, spreydir, emojidir, oyun modu, bunlar cart curt. Yani her güncelleme geliyor zaten arkadaşlar. Yani cart curt dedim bakmayın, yine önemli şeyler ama yani benim kastettiğim bunlardan ayrı oyunda ilk defa göreceğimiz şeyler. Yani kutular tamam, yeni kutuların versiyonunu göreceğiz ama onun haricinde mesela son zamanlarda gelen şeyler, mücevherler gibi, krediler gibi, bunlar gibi acaba yeni şeyler gelecek mi? Biliyorsunuz ki arkadaşlar Brawl Stars bizlere gelecek planlardan bahsettiği güncellemeden beri her güncellemede ya bir şeyler kalkıyor ya bir şeyler değişiyor ya yeni bir sistem geliyor, bir sürü şey değişiyor. Yani o Brawl Talk'tan sonra başımıza ne geldiyse arkadaşlar o Brawl Talk'tan sonra geldi. Aslında güzel şeyler geliyor. Gelen şeyleri kötü demiyorum arkadaşlar. Mesela kredi yolunu, kredi sistemini ben gayet beğeniyorum. Bu şekilde herkes eme- verdiği emeğinin karşılığını alıyor. Oyun pay to win oyun olmak yerine play to win, yani oyna ve kazan oyunu oluyor. Bence bu sistem güzel. Kredi sistemiyle beraber bence gayet güzel bir şey kazanabiliyorsunuz.
Ama tabi bunun kötü yanı kutuların kalkmasıydı arkadaşlar. Şansa dayalı şeylerin gitmesiydi. Tabi arkadaşlar şans bazen heyecan oluşturuyor. Heyecan da güzel bir şey yani tabii ki. Ama bazen tabii ki adaletsizlikleri oluşturabiliyor. Brawl Stars zaten bunu açıklamıştı arkadaşlar. Bu güncellemede kutulara benzer, yani kutuların heyecanını taşıyacak yeni bir şey gelecek. Belki bu bir çark olur. Belki adı kutu olmaz, başka bir şey olur. Ama kutulara benzer şansa dayalı şeyler gelecek. Bunlardan ne kazanacağız? Bunlar arkadaşlar şu anda meçhul. Bunları bilmiyoruz. Ama bu heyecan geri gelecekse bence bu güncelleme gayet güzel bir güncelleme olacak. Peki kutular haricinde ne gelebilir arkadaşlar? Yani bu güncellemede oyuncu olarak çok fazladır. Yani çok uzun zamandır beklediğimiz şeyler var. Mesela banlama özelliğini duyurdular arkadaşlar. Ama sadece güç ligine geldi. Yani ta kaç ay önce kaç güncelleme geçti arasında ve banlama özelliği şu anda tüm maçlarda da yok. Yani o zaman demişler ki artık gözümüz üzerinde olacak falan filan demişlerdi. Ya zaten güç ligine arkadaşlar yani ayda kaç kere giriyoruz? Güç ligine hiç girmeyen oyuncular bile var ve banlama özelliğini hiç kullanmayan oyuncular bile var ki yani güç ligi ya da kulüp ligi oynasak bile yani banlama özelliğini her maçta kullanamıyoruz. Mesela maç satan arkadaşlar biz o zaman bunları banlayamıyoruz. Bu güncellemede artık bunu çözebilirler. Ya da genellikle muhtemelen yeni büyük bir sistem getirdikleri zaman arkadaşlar o sistemle alakalı bug'ları düzeltmeleri falan ya da büyük değişiklikleri bir sonraki güncellemede değiştiriyorlar arkadaşlar. Önceki güncellemede mücevher sistemi gelmişti. Muhtemelen bu güncellemede kataloğa güncelleme gelecek. Yani bazı şeyler değişecektir diye düşünüyorum. Onun haricinde bu güncellemede yine yaza özel güzel bir oyun modu geleceğini düşünüyorum. Benim arkadaşlar bu güncelleme, yani yeni güncelleme en çok istediğim şey Map Maker'ın artık güncellemesi. Çünkü Brawl Stars dizimizi yaparken tabii ki farklı mekanlarda ihtiyacımız oluyor. Yani bilenler bilir arkadaşlar, Titan Üçlüsü'nün yeni sezonu geliyor bu arada. Kanalımıza e, görebilirsiniz yakında. Yani farklı mekanlara ihtiyacımız oluyor. Bir de arkadaşlar yani, yani yeni mekan getirmedikleri gibi bir de karanlık tema kaldırmışlar. Böyle bir kafa var mı arkadaşlar? Mesela şu an hesaplaşmada şu anda ekranda izlediğiniz gibi farklı farklı retropolis temaları falan filan var ama yani Map Maker temayı neden kaldırırız? Yani ne zararı vardı mesela sana, değil mi? Karanlık tema ben onu kullanıyordum mesela arkadaşlar. Kullanamıyorum artık. Yani ben benim en çok istediğim şey Brawl Stars'tan artık şu Map Maker'a e, güncellemenin getirilmesi. Yani yeni güncellemede büyük şeyler gelir mi? Bence e, çok da fazla mücevher sistemi kadar büyük bir şey gelmese de arkadaşlar güzel şeyler gelir. Çünkü e, çok büyük bir güncelleme zaten yakın zamanlarda geldi. Bu güncellemede ben farklı şeyler bekliyorum ama çok da fazla bir sistem değişecek bir şey beklemiyorum. Ve bu videomuzun arkadaşlar son konusu zaten az önce de biraz değinmiştik ama yeni kutu sistemimiz nasıl olabilir? Yani dünkü videoda zaten bayağı bahsetmiştik arkadaşlar ama sizlerin yorumlarını falan filan okudum dün. Yani herkes kutuların geri dönmesini istiyor. Çünkü kutuların kaldırılması bir hataydı arkadaşlar. Gerçekten bir hataydı. Çünkü Brawl Stars'ın bu kadar popüler olmasını sağlayan şey kutulardı bence. Yani tamam tamamen kutular değildi belki ama mesela savaş topu da bence <laughs> Brawl Stars'ın gelişmesinde bayağı bir faydası olmuştur. Hesaplaşma, Battle Royale modu falan filan ama kutularda şansa dayalıydı ve bir sürü YouTuber'ın içerik konusuydu. Bir aralar YouTuber'lar arası tabii bir kutu kapışması falan filan vardı.
İşte efsane karakter çıkacak mı çıkmayacak mı falan filan güzel eğlenceler oluyordu. Yani kutuların kaldırılması bir hataydı. E, Brawl Stars zaten kaldırdığı bir şey ilk defa gerekliyor sanırım. E, daha önceden hiç kaldırdığı şey eklememişti. Zaten e, Brawl Stars tekrar bunu ekliyorsa bunun hata olduğunu farkına varmıştır. Yani aslında arkadaşlar kutuların geri dönmesi iyi mi olacak kötü mü olacak bilmiyorum. Ama buna benzer bir sistem gelecekse ve bu e, Brawl Stars'ta bundan para kazanma amacı gütmeyecekse bunu e, açıklamış biliyorsunuz ki. Bence güzel bir sistem gelecek arkadaşlar. Bu yaz güncellemesi geleceğini zaten açıklamışlardı. Bence bu güncellemede güzel şeyler gelecek. Yine de çok böyle mücevher sistemi kadar büyük bir güncelleme gelmesi de farklı şeyler gelecek arkadaşlar. Aynı zamanda yeni güncelleme, yeni karakter haricindeki tahminlerimde ben arkasındayım arkadaşlar. Muhtemelen bir kısmı tutabilir yani. Neyse, böyle gizemli şeyler paylaşıldığı zaman arkadaşlar yine videolarda karşınızda olmaya çalışacağız. Buradan da günün ayet vadisine görebilirsiniz. Ayet vadisleri kesinlikle okuyup hayatınıza uygulamayı unutmayın. Videoyu da sevdiyseniz arkadaşlar bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bence güzel bir videoydu. Bir videonun daha sonuna geldik ve buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan da diğer videomuza gidebilirsiniz. Buradan da Brawl Stars dizimize gidebilirsiniz muhtemelen. Neyse. Kendinize bakın. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.